Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün birbirimizin arkasını çizeceğiz.
Merhaba.
Ben kimsenin arkasını çizmeyeceğim.
Evet, bugün
Annemin arkasını.
evet, ben ilk önce Eliz'in arkasını
Çünkü ben sadece iki kişiyiz, o yüzden.
Evet. Ben ilk önce Eliz'in arkasına şekiller çizeceğim. Eliz bunları tahmin etmeye çalışacak.
Ben de
Sonra Eliz benim arkama şekiller çizecek. Ben bunları tahmin etmeye çalışacağım.
tamam.
Tamam mı? Dön arkanı şimdi Eliz.
İlk ben. İlk ben.
Evet, ilk sen. Hadi bakalım. Dön. Arkanı dön.
Döndüm mü? Sen ne yapıyorsun? Ben yapacağım.
Tamam, ilk senden başla, sonra ben.
Anne. Peki böyle koy.
Hadi dümdüz. Dümdüz dur. Tahmin etmeye çalış sen. Şimdi çiziyorum, tamam mı?
Tamam.
İlk şeklimi çiziyorum.
Kalp.
<laughs> Ama daha çok çizmeden bildin. Tamam. İkinci şeklimi çiziyorum.
Kalp.
Hayır, daha çizmedim ki. Önce bir bekle çizeyim.
Üçgen.
Hayır.
Araba.
Hayır.
Kuş.
Hayır. Neyse, diğer şeklimi çiziyorum.
Çizmişsin.
Elimle ne çizdiğime odaklan, tamam mı? Kalemin şeklini, yani kalem nasıl şekil çiziyor ona bak.
Kapı.
Hayır Eliz.
Lamba.
Hayır.
Tablo.
Bak şimdi kalemin ucuna odaklan.
Yastık.
Hayır. Üçgen çizmiştim.
Üçgen.
<laughs> Tamam. Şimdi ne çiziyorum?
Yuvarlak.
Evet. Şimdi ne çiziyorum?
Yuvarlak.
Emin misin?
Döndürmüş.
Sanki köşeleri var gibi.
Kare.
Evet. Ben bunları çizdim. Bakalım Eliz neleri çizecek arkadaşlar.
Bakayım. Çiçek.
Çiçek, yuvarlak, üçgen, kare ve kalp çizdim.
Şimdi.